Değerli Kılıç Tadilat takipçileri, hepinize tekrardan merhabalar. Bugünkü videomuzda haznesi çatlak olan gömme rezervuarlara nasıl müdahalede bulunuruz? Bunu detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalışacağım. Burada geldik, testlerimizi yaptık. Gömme rezervuarımızın çatlak olduğunu fark ettik. Şimdi burada bizim markamız Kale, modelimiz de Versus. Şimdi Kale'nin Versus ve Integra modelleri için çıkardığı yeni bir ürün var. Onu da size tanıtmak istiyorum. Buradaki ürünümüz bizim silikon hazne. Bu katlanabilir. Katlanabilir olduğu için de bunu rahat bir şekilde haznenin içerisine takabiliyoruz. Çatlak olan haznelerde özellikle alt kısımlarında, orta kısımlarda ya da üst kısımlarında da olsa bu hazneyi giydirme yaptığımız sürece herhangi bir sıkıntı olmaz. Yani onun için şu duvarı kırmanız, artık duvarı kırıp içerideki hazneyi değiştirmenize gerek yok. Tabii bu işlemi yaparken şöyle yapmanız gerekiyor arkadaşlar. İlk önce buradaki haznenin içerisindeki bütün parçaları söküp çıkarmamız gerekiyor. Biz de bütün parçalarını söktük, çıkardık. Yeni parçalarını takacağız. Yeni parçaları da şöyle göstereyim size. Bu bizim boşaltma grubumuz. Yeni boşaltma grubumuz. Bunu takacağız. Boşaltma alt yatağı da bunun üzerinde, haznenin içerisinde. Bu da bizim doldurma grubumuz. Yine Kale'nin üretmiş olduğu kendi orijinal doldurma grupları. Bir önceki parçalarını burada kullanamazsınız. Bu Kale'nin bu modeli oldukça dar olduğu için yeni hazneyi de içerisine yerleştirdiğimiz zaman hazne çok daraldığı için önceki parçalar içerisinde rahat bir şekilde çalışmıyor. Evet arkadaşlar, biz ayrıca Kale'nin böyle bir ürün üretip ürünün arkasında durduğu için Kale'ye de çok teşekkür ederiz. Burada müşterilerimiz de en azından mağdur olmayacak. Duvarı kırıp yeniden gömme rezervuar yapmak zorunda kalmayacak. Dediğimiz gibi sadece şu ürünü kullandıktan sonra sorunları çözülecek. Bu ürün de silikon olduğu için rahat bir şekilde haznenin içerisine yerleştirebileceğiz. Şimdi bu videonun çok uzamaması için bütün işlemleri bitirdikten sonra en son bitiş halini çekip sizlerle birlikte paylaşacağım. Evet arkadaşlar, haznemizin montajını yaptık. Şu an testlerini de yaptık. Herhangi bir sorun yok. Şöyle iç takımlarını gösterelim. Yeni iç takımlarını komple söktük. Yenisini taktık. İç takımları da yenilenmiş oldu. Şöyle gösterelim. Taşın içerisine herhangi bir akıntı yok. Daha önceki yaptığımız testlerde vanayı açar açmaz şu taşın alt tarafları içinde durdukça taşın alt tarafları hep su oluyordu. Yani göl oluyordu. Şu an herhangi bir sıkıntı yok. Son olarak şimdi kapağımızı takıp işlemimizi bitireceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani herhangi bir yeri kırmadan içerisindeki silikon hazne giydirme yaparak bir gömme rezervuarımızı tekrar kullanabilir hale getirdik. Sizlere daha çok videoların ulaşabilmesi için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.